Olumlama nedir? Nasıl yapılır? Ne zaman yapılır? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Bazı cümlelerin hayatımızı kolaylaştırması ve bizi pozitif alana doğru çekme yönünde çok güçlü bir enerjileri vardır. Her zaman söylüyorum, sözcükler çok sihirlidir. Günlük konuşmalarımızda seçtiğimiz sözcükleri, inançlarımızı, yargılarımızı, kalıplarımızı değiştirdiğimiz zaman göreceksiniz ki hayatınız otomatikman değişmeye başlayacak. Öncelikle sevgide merkezleniyoruz. Kendimize değer veriyoruz. Kendimizi olumlu yönde değiştirmeye odaklanarak kendimizi affedip, önce kendimizi sevip, daha sonra çevremizdekileri affedip, çevremizdekileri sevmeye başladıktan sonra zaten göreceksiniz otomatikman her şey pozitif yönde değişmeye başlayacak. Olumlamalar da günlük yaşantımızı kolaylaştırmak adına oluşturulmuş cümle kalıpları aslında. Bunları herkes kendi isteklerine göre olumlama cümleleri kurabilir. Olumlamaları bizler uyumaya geçmeden hemen önce ve uyandıktan hemen sonra yaptığımız çalışmalar aslında. Olumlamaları, bu cümleleri şimdiki zamanda sanki yapıyormuş, oluyormuş gibi seçmeliyiz. O şekilde kurmalıyız. Günlük yaşantımızda da ara ara düşünce kalıplarımızda bunları hatırlamak için kendimize aralıklı olarak söylemeliyiz. Uykuya dalmadan hemen önce güzel bir kaliteli bir kulaklıkla olumlama cümlelerinizi kendiniz ses kaydı yaparak bu şekilde uyumaya başladığınız zaman bilinçaltınıza otomatikman, zaten bilinçaltınız uyumadığı için bunu sürekli kaydetmeye başlayacaktır. Sabahın ilk saatlerinde de yine bizler alfa frekansında olduğumuz için ilk uyanma sırasında bilinçaltımızda zaten alfa frekansında olacağından hemen olumlamayı kapacaktır. Bu çok kısa süren bir işlem değil. Günler, aylar, haftalar, <laughs> yıllar alabilen bir çalışma olabilir. Sürekli olarak yapmamız gereken çalışmalardır. Dediğim gibi uyumadan önce kendi ses kaydınızı yapabilirsiniz veya olumlama videosu açarak kulaklıkla dinlediğiniz zaman bunlar otomatikman hayatınızı kolaylaştırmaya ve pozitif yönde değişmeye yönelik olan çalışmalar. Yani yapmamak için hiçbir nedeniniz yok. Olumlamalar hayatımızı gerçekten mucizevi yönde değiştiriyor. Örnek olarak şöyle cümleler kurabilirsiniz. Sağlıklıyım, huzurluyum, mutluyum, şanslıyım, mutluluğu seçiyorum, güzellikleri görmeyi seçiyorum, sağlıklı olmayı seçiyorum gibi cümleler kurarak kendinize yönelik olumlama çalışmaları yapabilirsiniz.